Ardahan tarafından İran'a gireceğim. Şoförü sayılırım. <laughs> Bir bisikletçi geldi derseniz siz ona şey yapın.
İki kata çıkaramayız ama burada güvenli olduğumuz bir yer var. Oraya isterseniz getirelim.
Tamam. Ya böyle değişik.
Katlarda şey var zaten. Bardağımız, sebilimiz, sıcak suyumuz. Burada zaten su tanımı değil ama.
Tamam, ne olsun abi, bu çok lüks bana ya şu an.
Burada.
Çok daha yağmura karşı falan direnci yüksek.
Sporu böyle güçlendirecek hem arkadaşların doğadaki olan adam teleferikte kalacak. İle alakalı, sporla alakalı durumlarda bizim kolayca müdahale edebileceğimiz.
Burası acayip dik. <laughs> Bu kadar şeyden sonra buraya çıktım. Aynen şunu. Çok lezzetli oluyor. Kahvaltı yapmamıştım. Bunlar beni biraz götürür. Sevginize çiçek alırsanız bunlardan alın arkadaşlar. En azından işe yarıyor, yenilebiliyor yani. <laughs> Kardeşim buralarda bildiğin esnaf lokantası var mı? Esnaf lokantası ya, uygun olsun, karnımızı doyuralım yeter.
Of. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Sağ olun. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ezogelin, mercimek, haşlama suyu, çorba.
Nasıl şey, tablet usulü mü, nasıl yapıyorsun?
Normal porsiyon şeklinde. Tamam.
Haşlama alırım bir tane.
Bir tane haşlama suyu.
Pilav alacağım.
Evet.
Bir de şey alayım, fasulye alayım.
Pilavın üstünde mi olsun? Yoksa ayrıyetten mi?
Pilavın üstüne olsun ya.
Tamam.
Alayım mı?
Buyurun siz oturun, ben geliyorum.
Tamam, eyvallah.
Bey'in arkadaşımız sağ.
Evet.
Tamam, buyurun yardımcı olayım.
Şimdi bisikleti nasıl yapacağız abicim? Bisikleti almam lazım benim de. Çünkü bütün her şeyim bisikletin üstünde ya.
Şimdi bisikleti kata çıkaramayız ama burada güvenli olduğumuz bir yer var. Oraya isterseniz getirelim.
Tamam, öyle yapalım.
İhtiyacınız olduğunuz malzemeyi alın oradan.
Aynen.
Şuraya koyabilirsiniz.
Oda nasıl bir oda hacı? Yani tuvalet falan var değil mi içinde?
Tek tabii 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 tabii.
Duş var mı peki? Ona göre malzeme.
Var var.
O zaman şey de alayım ya. Bir tane şort alayım, tamam. Sanırım tamamız.
Tamam mı?
Tamam galiba bir şey.
Tamam, buyurun dışarı.
Bardağa ihtiyacım olmaz herhalde. Ya böyle değişik.
Kartlarda şey var zaten. Bardağı mı, sebilimi, sıcak suyu mu, soğuk suyu mu?
Hı.
Var. Hemşire hanım. 502. Tamam.
Bir bakayım açık mı kapısı da.
Evet, bir yardımcı ol bize. Gel. Burada her şeyim var. Dükkan kadar teşekküllü değil ama. Abi.
Daha ne olsun abi, bu çok lüks bana ya şu an. <laughs>
Burada duşun yanıyor olması lazım. Yanmazsa eğer söylersin bana, bir de şu şey tarzında havlulardan göndereceğim sana, değil mi?
Vay be. <laughs> Hastane odası gibi değil ki burası, otel odası gibi. Biraz garip oluyor ama. Hadi bakalım. Trabzon'dan bir hastane odasından günaydın. <laughs> Hastane odası dedim ama bir rahatsızlık veya bir sakatlıktan dolayı değil. Sağ olsunlar. Bir şekilde burada kalmamı sağladılar. Bu geceyi burada geçirmemi sağladılar. Burası özel bir hastane.
Garip oldu benim için de burada kalmak. Ama çok güzeldi. Tabii çok rahat. Her şey çok iyi. Şimdi hazırlanıp Rize'ye doğru yola çıkacağım. Rize çok uzak değil. Yaklaşık 75-80 kilometre falan buraya. Orada arkadaşımın yanına gideceğim. Bakalım bugünkü hedef Rize. Rize'de görüşürüz artık. Ya. Bisikleti almaya gidiyorum şimdi. Dün bisikleti buraya garaja bırakmıştım. Ha. Burada. Şimdi şunları yerleştireyim. Şimdi az daha yukarı kaldırayım. Pardon, şimdi Trabzon'dan çıktım. Rize'ye doğru gidiyorum. Zaten söylemiştim hastanede kaldığımı. Imperial Trabzon Hastanesi'nde. Sağ olsunlar bana çok yardımcı oldular. Hem sağlık kontrollerim açısından hem de orada bir gece orada kalmam açısından bana çok yardımcı oldular. Benim için de ayrı bir tecrübe oldu tabii bu. Onlara tekrar çok teşekkür ederim buradan. Rize'ye doğru gidiyorum. Ama çok sıcak oldu, o yüzden şunları üstünden çıkarmak istedim. Burada uçak şeklinde bir pideci var. <laughs> Selam. Trabzon'dan çıkıyorum Rize'ye doğru. Hep aynı açıdan görüntü vermek istemiyorum. Biliyorum o yani aynı açıdan izlemek çok keyifsiz. Yalnız olunca farklı farklı açılardan çekmek biraz zor oluyor. Ama deneyeceğim. Bir de yeniyim bu işlerde, video editleme vesaire işi çok çok yeni benim için. Yapa yapa öğreneceğim bakalım.
O yüzden de sıkıcı olursa ilk başlarda videolarım kusura bakmayın şimdi. Burası benim beslenme çantam. İçine leblebi ve üzüm koydum. Yolda giderken alıp yemesi kolay oluyor. Afiyet olsun.
Allah sağ ol canım. Beraber olsun.
Ay, vallahi abicim bir 5 dakika dururum aslında ya. Oh.
Yemeği kaçırdın. Çay var.
Ah olsun. Çay bile süper olur şimdi. Merhaba abicim.
Merhaba.
Coşkun ben.
Rasim ben.
Rasim. Nerelisin abicim?
Kastamonu.
Kastamonu.
Hayırdır, nereye gidiyor?
Vallahi Nepal'e doğru gidiyorum bakalım. Gidebilirsem, bulabilirsem inşallah.
Bulursun.
<laughs> Sen nereye doğru gidiyorsun?
Ben Batum'a gidiyorum, Gürcistan'a.
Batum'a. Aslında benim güzergahım da o tarafa doğruydu ama değiştirmek zorunda kaldım. Gürcistan'la Azerbaycan sınır kapısı kapalı karayolu. Oradan geçemiyorum diye. Mecbur şimdi Ardahan tarafından İran'a gireceğim direkt.
Bisikletle.
Evet. Ben de bir nevi uzun yol şoförü sayılırım. <laughs>
Şeker.
Şuna oturayım mı?
Tabii oturabilirsin, sıkıntı yok.
Yok abicim, şeker kullanmıyorum, sağ olasın. Eyvallah.
O oturmak için zaten.
<laughs> Sağ olasın.
Yatmak için bunu kullanmıyorsun.
Hep merak etmişimdir ya şu tırcıların şu dolap yeme içme şeylerini koyduğu yer vardı ya, böyle açıp hemen mutfak gibi her şeylerini çıkart.
Bizde böyle.
Sen Kastamonu'dan beri mi geliyorsun?
Yok, ben Romanya'dan gidiyorum.
Romanya'da. Öyle mi? O kadar, o kadar.
1500 araba var dedim.
Oh.
3 günlük sıra.
En büyük sıkıntı o değil mi sizin?
En büyük sıkıntı o. Yani yol yormuyor. Beklemek öldürüyor adamı.
Ama prosedür yavaş işliyor değil mi?
Prosedür yavaş işliyor.
Her yerde böyle mi? Peki bir tek Batum tarafında mı öyle? Diğer Romanya'da şeyden girer.
Her taraf aynı.
Değil mi?
Ya da yarın boşaltır.
Tekrar sonra oradan geri gelecek.
Geri gelecek.
İşte oraları da göreyim diyordum. Gürcistan'ı biliyorum da işte Azerbaycan'a hiç gitmemiştim.
Ya Gürcistan'da öyle gezilecek birkaç yeri var. Öyle ahım şahım bir yeri yok ya.
Azerbaycan'a gitmek istiyorum. Gürcistan'ı gördüm zaten. Sırcı abiyle ya görünce onu orada park etmiş halde dedim belki çayı vardır diye bir yavaşladım orada. Bilerek baktım, gerçekten de çayı vardı. Sağ olsun çay ikram etti bana. Çay içtim, iyi geldi valla. Şimdi Rize'ye 15 kilometre falan kaldı. Rize'ye arkadaşımın yanına gidiyorum. Orada kalacağım. Hava çok güzel bugün. Kapalı ama soğuk değil. Rüzgar da düne göre biraz daha az. O yüzden bugün rahat gidiyorum. 2 gündür rüzgar kafadan bayağı şiddetli esiyordu. O beni bayağı zorlamıştı ama şimdi gayet iyi gidiyor. Bakalım. Rize'de görüşürüz o zaman. Rize'ye girdik. Arkadaşlar. Tabii Rize deyince sadece çay gelmesin akla. Atmaca da meşhur burada, yani atmaca bakıcılığı da meşhur. Bilmiyorum öyle mi? <laughs> Öyle mi söyleniyor? Atmacaları yakalayıp av yapmak için kullanılıyor uzun yıllardır. Hala da tabii bu gelenek devam ediyor. Bu tabii burada bu bölgede yaşayan insanların doğayla nasıl yakın olduğunu gösteren bir gelenek aslında. Bugün kalacağım yer burası. Burası bir eğitim alanı aslında. Kano eğitim alanı. Eğitim yaptıkları yerde hemen şurası. Şurada iplere asılı çubuklar var. Belki görünüyordur kamerada, bilmiyorum. Çocuklar bunların arasında slalom yapıyorlar, eğitim yapıyorlar. Emin benim arkadaşım da kano antrenörü. Burada küçük çocukları yetiştiriyor. Müsabakalara hazırlıyor.
Güzel, keyifli bir spor aslında. Açıldı mı? Evet, kanolarda. Oho, çok iyiymiş. Kuş gibi.
Tam oturuyor değil mi?
Bisikleti içeri alayım.
Şuna bak. Harika öyle değil mi? Pazarlık yapmak bu kadar kolay değil. Bence gayet iyi durumda. Çalışabilir, bundan eminim.
Başka ne var?
Madalyalar,
Şansiye var mı?
Bunun için.
kupalar.
Evet. Baksana şuna.
Evet. Şimdi konumuza gelirsek.
Dikkatli ol.
Bu galiba nehir kanosu.
Aldığımız her şeyi ikimiz de önce çekicideyken bir kontrol ediyoruz. Dört göz iki gözden daha iyi. Altın ne kadar iyi olduğunu görebiliyoruz değil mi?
O karbon fiber.
Hiç bahs yok.
İnsanlar genellikle içinde kıyafet getirip satarlar. Ticari marka kurallarını ihlal ediyor olabilirler. Bu yüzden onu durdurdum. Bu sizin mi? Hayır, bunu yapamazsınız. Durun.
Bu onun.
Bu sizin mi?
Bu onun.
Teşekkür ederim. Çizgiyi geçtiniz. Bu yüzden sizin sorumluluğunuz.
Benim değil. Benim ilacım, o benimdi.
Vardı. Öyle olduğunu söyledi. Hayır, gitmeniz gerekiyor. Siz gidin. Dışarıda bekleyin.
Buraya gel.
Dışarıda bekleyin.
Buradan devam et. Tamam. Başka bir şey değil.
Tamam.
O kadar insan içinden niçin beni seçtiniz?
Bunu bütün gün duyuyorum. Her seferinde sadece bir kişi alabilirim.
Bir
Rize'ye gelince çay yapılır. Biz de çay yapalım.
Bu adamı bulursak eğer reçetesi var mı bakacağız. Tamam mı?
Arkadaşınızı bulduk.
Çayı da demledik. Şimdi şu ön çantayı boşaltmam lazım. Yarınki giyeceğimi çıkartmak için. Yoksa ben ne zaman şu zamanlarda şeyde olmak istiyordum. Yani İran'ı tamamlamak üzere olmak istiyordum.
Hmm.
İran'da falan olmak istiyordum. Mart gibi, Mart sonu gibi.
Ama kış.
Havalar böyle tam ısınmadan etmeden. Bir de
Her gün akşam saat 4'te yarım saat bir yağıyor abi. Pat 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 ama yarım saat. Bak her gün hiç aksatmadan anasını satayım. Benim orada bir ay falan kaldım ben orada. Ha 3-5 gün aksatmıştır.
Decathlon'un en küçük uyku tulumunda şey şu kadar bir şey oluyor. Çünkü büyük olsa zaten koyamam.
Hmm.
Benim şu ön çantada uyku tulumu, çadır, mat, bir de küçük böyle bivak şey var.
Biliyorum.
Bivak var. Hepsi sadece ön çantada. Yani ben eksilerde bir uyku tulumu alsam sadece onların hepsinin kapladığı alanı o kaplayacak. Var, aynı benimkinin ebatında uyku tulumları var eksi derecelerde.
Ama çok
Ama çok pahalı işte, yani ona
Kazu var. North Face'in Kazu modeli var bir tane.
benim çadır da kış için çok iyi değil. Tek tente benimki çünkü.
Hmm.
İçeride şey nem yapıyor.
Oo, tek tente kötü abi ya. E yağmurda ne yapacaksın?
Yok, çadır yağmur için sıkıntı yok.
Emin misin?
Çadır kaliteli, güzel çadır. Naturehike'ın.
Hmm.
O da hafif küçücük çadır, 950 gram ne geliyor tamamı. Tavanda rutubet yapıyor, damlıyor, uyku tulumun falan ıslanıyor sürekli.
Hmm.
Yoksa onun haricinde yağmura karşı falan direnci yüksek. Belki North Face sponsor olursa bir gün.
Şeyde
Bir gün North Face sponsor olursa. <laughs>
İnşallah.